Sevgili hakem kardeşlerim, gelelim son haftaya. Yani otuz dördüncü hafta. Her şeyin belli olacağı hafta. Evet, hey. Bütün maçlar aynı saatte. Yani on dokuzda. Peki neden? Neden? He? La ne alakası var iftara yetişsinler diye. Gelsek. Göztepe Galatasaray. Galatasaray'a beraberlik yetiyor şampiyon olmak için. Ama bana yetmiyor. Değil mi? M H K olarak biz Galatasaray'a uyuzuz. Uyuz bir takım. Pis. O nedenle maça cücüğü verdim. Cücü öyle bir hakemdir ki cücü. Yetmez kimsenin ona gücü. Hmm. Akbil Kasımpaşa. Bu Akbil ne yaptı ne etti yine kendini son haftaya taşıdı. Troll bir takım. Her sene oynuyor zirveye ama şampiyonluk yok. Niye oynuyorsun o zaman zirveye? Amaç ne şampiyon olmuyorsan? Yine getirdi kendini son haftaya. Cimbom yenilirse bunlar şampiyon. Öyle zannediyorlar. Yani diyorlar ki ben zaten bunu yeneceğim. Cimbom yenilsin ben de şampiyonum. Nah şampiyonsun nah. Bırakırlar mı lan? Bırakırlar mı? Berabere. Fenerbahçe Konya. Gelelim herkesi göt etme maçına. Bu sezon bu takımı kimse hesaba katmadı. Benden başka. Kadroları kötü dediler. Top oynamıyor dediler. Bilmem ne dediler. Ama kendisi şu anda ligin en çok gol atan takımı. He, ya, ya. Bu hafta da şampiyonluğu ilan edecekler. Efendiler, hazırlanın. Cumartesi şampiyonluğu ilan edeceğiz. Beşiktaş, Sivasspor. Bunların maçını kimse iplemiyor. Önemli değil. Ama ne dedim ben zamanında? Bu sene de şampiyon olursa bu takım Taksim'de çırılçıplak dolaşırım dedim. Değil mi? Dedim. Ve ne yaptım? Onları dördüncü yaptım. Adamım ben. Adamın son iki harfiyim.